Bismillah, Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslüman sosyal insandır. Toplumun içinde yaşamakla emrolunmuştur. Dağ başına çıkıp tek başına ibadet yapan bir Müslüman, emredilmiş bir Müslüman değildir. Hayatımız sosyal hayat. Birbirimizin üzerinde gözlerimiz var. Birbirimizden şüphesiz etkileneceğiz. Müminler birbirlerine hakkı tavsiye edecekler. Müminler birbirlerine iyiliği emredecek, kötülükten alıkoyduracaklar. Mümin karakteri bu, mümin toplumudur bu. Şimdi ne derler acaba diye merak etmenin ibadete etki eden bir boyutu vardır. Ne derler diye hacca gitti. Böyle bir ibadet olmaz. Ne der filancalar diye evini şu şekilde yaptı. Bu akıl kârı değil. Ama sosyal kimliğimizi belirlerken Müslüman toplumun ne diyeceğine dikkat etmek e, ilk etapta riya için değil, şirk için değil ibadeti etkileyecek düzeyde değil. Elbette birbirimizin üzerinde gözümüz var. Toplumun paraziti olmak, topluma parazit işler oluşturmak Müslümanca değildir. Birbirimizin gönül hoşnutluğunu, birbirimizin tavsiyelerini önemseriz şüphesiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.